Burada oturuyorum.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun?
Valla düşmanlara göre çok iyi görüyorum.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Argıncık.
Hangi belediyeye bağlı? Hangi belediyeye bağlı?
Melik Gazi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Şimdi ben yurt dışında kaldığımdan pek tanımıyorum. Yani ikinci ayda geldim.
Peki Kayseri'yi nasıl buldun?
Kayseri çok güzel. Ha, bir bazı yönleri kurallara, trafik berbat.
Peki ne gibi yenilikler görmek isterdin Kayseri'de? Keşke şu da olsa dediğin bir yenilik var mı?
Yenilik şu anlamda öyle bir düşüncem yok. Çok güzel.
Peki teşekkür ederim.
Düşünüyorsunuz?
Berbat bir şekilde.
Çok pahalı.
Berbat bir şekilde herkes aç. Bak geziyor yani. Daha çıkmış televizyonda yani her şeyi abartı abartı anlatıyor. Bunların anlatmanın bir alemi kaldı mı? Hı? Her gün zamla bu iş olmuyor. Ne dediydi? Biz Ankara'ya döndüğümüzden her şeyi unutmayız. Bitti. Unutuldu bitti.
Yeter ya, yeter.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
İlçesi hiç memnun değilim.
Memnunum, memnunum.
Hiç memnun değilim.
Bunda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Türkiye ekonomisi işte emeklilerin durumu perişan. 7500 lira maaş alıyorum. Nasıl geçineceğim ben bilmiyorum. Eğer evimde kira olsa maaş kalacağım.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Efendim?
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Şeyde, Tuna Caddesi'nde.
Kocasinan.
Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
İyi ya, memnunum.
Yapılmasını istediğiniz bir faaliyet var mı Kocasinan'a? Kocasinan'da.
Kocasinan'dan yapılmasını istediğimiz faaliyet piyasalara biraz el atsalar iyi olur. Başka ne diyeyim?
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi işte belediye derken yani iyi ya, fena değildi işte dediğim gibi piyasalara biraz el atsalar iyi olur. O kadar zabıtalar niye boş duruyor ki orada öyle, değil mi? Hadi iyi günler.
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonomi berbat. Rabbim sonumuzu hayretsin yani gün güne kötüye gittiğimizi düşünüyorum. Yani mazota işte günlük gelen zam her şeye, yani adam diyor ki arabam yok mazot beni etkilemez diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Mazota gelen zam giydiğimiz tişörtten, içtiğimiz sudan, ne bileyim aklına ne geliyorsa her şeye gelir yani. Ekonomi berbat ama yine diyorum Rabbim yardımcımız olsun. Sonumuzu iyi görmüyorum yani, bu kadar değil.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Bünyan'dayım. Kayseri Bünyan doğumluyum. Bünyan'da yaşıyorum. Bugün gezme amaçlı gelmiştik. O şekilde.
Bünyan Belediyesi'nden memnun musunuz?
Belediyemiz iyi ama biraz hizmet şey yani. Önceki kadar değil yani. Biraz geri kalıyor gibi düşünüyorum.
Peki Bünyan'a yapılmasını istediğiniz bir faaliyet var mı?
Vallahi Bünyan'da yapılmasını istediğimiz havuzumuz yapılıyor inşallah, yapılır biterse. Çocukların yüzeceği bir alan Pınarbaşı diye bir mevkimiz vardı. Orayı kapattılar.
O sıkıntı var. Yaz sıcağında çocuklar yüzme öğreniyordu. Gidip geliyorduk. Şimdi onu da kapattılar ama yüzme havuzumuz açılırsa inşallah başka da öyle fazla. Bir de ulaşım sorunumuz var. Bünyanın ulaşımı çok kötü yani. Araba bulamıyor. Bir durak ötede kalsak almıyorlar. Araba doldu falan. Bu tür sıkıntılar yani.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Büyükşehir Belediyesi biraz Bünyan'a faydası oluyor tabii. Bünyan'a biraz faydaları oldu. Ama bizim Bünyan başkanımız şey kalıyor biraz. Şahsi görüşüm yani. Hani ben siyaseti falan sevmiyorum ama şahsi bir vatandaş olarak bu şekilde düşünüyorum.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bu vatan satılana kadar bu ekonomik iyi yani. Tamam, iyiye gitmiyor ama eğer öbürleri kazansaydı vatanı şimdi şu anda bölünmesini seyredecektik. Bu ekonomik krize de razıyız biz.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğiniz ürün nedir?
Mazot, yakıt, tüp
Akaryakıta yeniden zam geleceği konuşuluyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
biliyoruz. 4,5 lira daha zam gelecekmiş. Onu da biliyoruz. Ama bizim atalarımız neyle savaş kazandı? Soğan çorbasıyla. Ama biz şu anda ekonomik darboğazda da razıyız. Eğer CHP öbür muhalefet kazansaydı şu anda Türkiye'nin bölünmesini konuşuyorduk. Bunu herkes kafasına soksun. Ben de emekliyim. Tamam, 7,5 lira alıyorum. Ama bana 7,5 lira da vermesinler. Yeter ki ekonomimiz düzelsin. Vatanımız elden gitmesin.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Koca Sinan.
Koca Sinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Hayır, kesinlikle memnun değilim.
Neden?
Ben zaten AK Parti'nin belediyelerine hiçbir zaman oy vermedim. Ben AK Partiliyim. Ülkücüyüm ama Cumhurbaşkanlığında şimdiye kadar hep AK Parti'ye verdim. Reise verdim. Ama belediyelere hiç vermem çünkü hiç çalışmıyorlar. Ki Argıncı'ya mesela, Argıncı'ya hiçbir yatırım yok.
Peki ne gibi faaliyetler görmek istersiniz?
Ya kentsel dönüşümde de yalan söylediler. Yani en azından bir yatırım lazım değil mi? Ben Argıncık'ta doğup büyümeyim, 61 yaşındayım. Hiçbir yatırımı yok. Ancak gelirler, yalan söylerler, giderler.
Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
O da kesinlikle sıfır yani. Çünkü şimdiye kadar her şey yapılmış. Şimdiden sonra da hiçbir şey yapılmıyor.
Peki ne talep ediyorsunuz?
Ya kentsel dönüşüme öncelikle versinler.
Peki çok teşekkür ederiz. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Daha ne düşünek yani, düşünecek beyin mi kaldı?
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğiniz ürün veya ürünler nelerdir?
Yani konuşacak hal mi kaldı yani?
Hadi su al içek, boğazımız ıslansın konuşak yani.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Yerlisiyim.
Buyur abi.
Yerlisiyim.
Yerlisi. Hangi belediyeye bağlısın? Melik Gazi Belediye Başkanı'ndan memnun musun?
Değil yani.
Peki ne gibi yenilikler görmek isterdin belediye tarafından? Neyden şikayetçisin?
Benim hiç görmedik ki adamı. Yani bir adamı görek yüzünü yani. Seçim zamanı bir resmini gördük. Şurada görsem tanımam.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aynı. Ben de tanırız yani. Da hiç görmedik. Bunlar seçim ağzı, esnaf ziyareti, huzurevi ziyareti, çocuk yuvası ziyareti. Bu kadar yani.
Peki çok teşekkür ederiz.
Hiç iyi değil ekonomik. Emeklidirsen perişan. Emekli bitmiş durumda. Emekli kendini kandırılıyor gibi hissediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız her şeye verdi, bize vermedi. İşi rast gelsin. İnşallah verecek, bilmiyorum. Ama çok düşük emeklinin durumu, çok kötü.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Talaslıyım.
Talas Belediyesi'nden memnun musunuz?
Valla Talas'ta memnunum şu anda. Talas Belediyesi'nde memnunum ama hükümetten şu anda memnun değiliz.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim orada.
Neden peki?
İşte.
Yapılmasını istediğiniz bir faaliyet mi var?
Bana öyle geliyor. O yüzden emekli kendini gerçekten kandırılmış hissediyor. Emeklinin durum perişan. Eğer yayınlamak isterseniz yani emekli gerçekten duysun yani. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün meclisteki bakanlarıma sesleniyorum. Yani emekli gerçekten perişan. Yani geçinemiyoruz. Açlık sınırının çok altındayız. Asgari ücretin çok altındayız. O yüzden de emekli perişan, bu kadar söylemek istiyorum ben.